Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta kendi yapmış olduğum bir harita var. Ben yaptım. Çok uğraştığım için umarım beğenirsiniz yani. Yani bayağı uğraştım. O yüzden emeğimin karşılığı için abone olup like atmayı unutmayın. Kesinlikle. O zaman hadi videomuza geçelim. Ah, ne güzel. Bunlar ne ya? Bunlar ne? Kılıç. Ben bunlar benim değil ki. Benim sandığım her zaman boş olur. Aslında pek fazla boş olmaz ama birazcık tuhaf. İki tane kitap var. Dur ilk önce şunları giyeyim. Şu zırhları. Yayın buraya gel. Bunda görev bir mi? Görev bir. İpucu. Sen adın Steven. Steven. İlk görevin altından kaleye gitmek. Altından kale mi? Ne ya? Bu ne? İpucu neymiş? İpucu mavi blokları takip et. Tamam, mavi bloklar ama ilk önce nerede? Benim zaten evim mavi. Yani evimi mi takip edeceğim yani? Ha, bu mavi bloklar. Tamam. Olur. Takip edelim. Uzun, bayağı uzunmuş ya. Yavaş da koşuyorum. Çünkü yemeğim de yok ki. What? What is that? Yok artık. E ben burada bu altın kaleyi sömüremez miyim ya? Ben bu altın kaleyi Oo. İçerisi boş ama. Merdiven var iki tarafta. Şunu, şundan çıkayım. İyi. Aa, ortadakinde bir tane daha sandık var. Hep merdivenlerden geçmeyi çok hiç sevmem. Heh, tamam. Evet. Ortadakiydi galiba. Bakayım. Evet, ortadaki. Görev iki. Kolaymış görev bir. Aferin. Dört, dört görevin kaldı. İkinci görevin. Kalenin arkasında mağara var. Oradan geçerken savaşacaksın. Mağaranın sonunda portal var. Var. Ona girmelisin. Tamam. Bunu da çantama koyayım.
Kalenin arkasında mağara var. Şu mu? Orası karanlık. Belki buralardadır. Evet, buradaymış. Yosun. Yaratık sesi miydi o? Onu... Hayır, hayır, oradan geçemem ben. Ben oradan geçmem. Ben oradan geçmem ki. Geçeyim. Oo, iki tane. Zombi. Ay. Cadı sesi miydi o? Geriye dönüş var mı? Aa, çürük eti çıktı. Bir de şalter var. Burayı açıyoruz. Cadı var. Galiba buraya. Burada cadı da var ama. Cadılardan nefret ederim. Zehir mi attı? Hayır. Aa, zehir de atamadan ölebilirim. Örümcek cadısı. Aha, burada da şalter var. Anahtar pardon. Anahtar. Şunu. Böyle. Oo. Burada da canavar var. Ben hiç bunlara bulaşmayacağım. Buradan direkt geçeceğim. Ay, zehirlendim. Ah, ah. Bayağı acıyor ama. Bu taraftan gidiş yok. Bu taraftan gideceğim. Galiba birazcık karanlık burası. Bu taraftan gidiyorum. Woo! Aha, orada bir sandık var. Ha, bunlar güzel değil ya. Çakmak var. Şurada bir sandık vardı. Çakmak oradan alayım. Ha, burada zaten kendisi vermiş. Aa. Ne oldu bana? Çakmak taşı ve çelik. Yani işte altın elma. Oo, çok güçlü bir altın elma ama. Bir dakika. Çantama koyayım okulları. Pardon, arkama. Çakmayı. Bir dakika. Neden oldu? Olması lazım. Ay. Neden olmadı ki? Oo. Portal tekrardan hazırladım ama neden oldu ki bu? Galiba portalı yanlış yapmışlar. Şimdi vurunca çalışır mı? Evet. Ama evim ne olacak? Evime geri dönebilecek miyim? Yani yani evim Şimdi evim ama var. Evim var. Güzel hayatım var. Neyse ki geri dönelim, değil mi? Geri dönelim. Geri dönemezsin mi? Orada portal olmaz mı? Olur. Aa! Şu blok ne, neden vuruyor bilmiyorum ama çok kötü. Hadi bismillah. Aa! Evet arkadaşlar. Steven Maceraları adında bir seri yaptım. Bu maceralarının birinci bölümü, yani birinci serisi. Ama eğer yeni de yeni de yeni bir tane daha e, iki, bu part biriydi yani. Part birdi. Part birin ikinci partın gelmesini sağlamak için sizin like'larınıza göre part iki gelecek. Şey, ona göre ve ben de seçeceğim ve sizle sizin siz, sizin like'larınızla seri devam edecek. Ama az like atarsınız, yani beğenmezsiniz. Yani devamı gelmeyecek. Başka bir seriye daha başlayacağız. Ee, ama o da beğen, beğenilmezse bu sefer yine başka serilere başlayacağız. Yani güzel. Hadi görüşürüz.